O belgelerde Çağatay'a ait her türlü bilgi var. Bu işe başladığı ilk günden şu ana kadar yaptığı ne varsa.
Bize şimdi lazım. Yani kimlerle çalışıyor, teslimatlar nerede, nasıl yapılıyor, bunun gibi şeyler.
Boris Korniçevski.
O kim?
Çağatay'ın son zamanlarda en sık iş yaptığı ortağı. Her ay iki teslimat yapıyorlar. Biri Yakın Doğu'dan İstanbul'a, diğeri İstanbul'dan Avrupa'ya.
Teşekkür ederim. Здравствуйте.
Добрый день.
Садитесь, пожалуйста. Что вы хотите пить?
Türk kahvesi.
Sade.
Sade.
Peki bu teslimatların yeri, zamanı nasıl bilebiliyor muyuz bunu?
Sabit bir mekanları yok. Teslimat günü belli oluyor.
Murtaza. Murtaza'dan öğreniriz. O iş kolay.
Yok abi, öyle olmaz. Bulsanız bile Çağatay'ın orada olduğundan nasıl emin olacaksınız? Ayrıca
Ayrıca ne? Dahası da mı var?
bu kadar mısınız?
Hafife mi aldın bizi?
Yok. Ben değil ama öylesiniz. Çağatay'ın adamları, Boris'in adamları. Bir ordu bekleyecek sizi. Aralarına girseniz bile fark edildiğiniz anda cenazeniz çıkar oradan.
Alişon, plan değişti. Çağatay'la ilgili olanları bırakıyorsun. Üzerinde Boris Korniçevski yazılı olanlara ihtiyacımız var. Onu bulmamız lazım. Biliyorum haklısın. Kusura bakma. Bakma, bakma.
Abi biraz konuşabilir miyiz?
Söyle oğlum.
Yalnız.
Kolay gelsin Alişon. Ne oldu Alişon? Buldun mu?
Buldum. Buldum.
Başlıyoruz.
Beş karış, dört duvar, üç kağıt, iki yüz tek yürek olmamaya yeminli hepimizin eseri bu dünya. Kesene bereket, ben doydum yalana. Bu kadar insan hani tek bir tür oturup tek bir gün susmuş mu birlikte? Bir kerecik izlemiş mi güneşin doğuşunu batışını, bir suyun akışını bile almış ezbere. Beş karış, dört duvar, üç kağıt, iki yüz tek yürek olmamaya yeminli hepimizin eseri bu dünya. Kesene bereket, ben doydum yalana. Bu kadar insan hani tek bir tür oturup tek bir gün susmuş mu birlikte?
Beni mi arıyorsunuz? Sizi dinliyorum.
Hiç bütün bunlara gerek yoktu. Ben zaten silahsız geldim. Ben sadece konuşmaya geldim.
O zaman arayıp randevu isteseydiniz, sadece konuşacak olsaydınız beni takip etmezdiniz.
Boris Korniçevski. Öyle mi?
Siz
Yamaç Koçovalı ben.
benden ne istiyorsunuz Yamaç Koçovalı?
Bir anlaşma yapmak.
Anlaşma nedir?
Çok basit. Yani gayet basit. Sen bana Çağatay Erdenet'i vereceksin. Ben de seni öldürmeyeceğim. <laughs> Beni de güldürüyorsun.
Siz beni öldüreceksiniz öyle mi? Bu haldeyken hem de. Başka türlü yapalım. Ben sizi Çağatay Erdenet'e vereyim, o öldürsün sizi. Aranıza girmek istemem.
Bu akşam için her şey hazır mı? Hazır efendim. Sizden haber bekliyorlar. Tamam.
Привет.
Privet Boris. Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Yolunda. Akşam görüşüyoruz değil mi?
Ee, akşam ben pek yanınızda olamayacağım galiba.
Gelmelisiniz.
Neden?
У меня есть подарок для тебя.
Öyle mi? Nedir?
Yamaç Koçovalı.